İnsanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından birini yaşıyoruz. Yapay zeka artık sadece bir teknoloji değil, gündelik hayatımızın kararlarını etkileyen, davranışlarımızı izleyen ve hatta geleceğimizi şekillendiren bir güç haline geldi. Peki, bu çağda Kur'an bize ne söylüyor? Kur'an'da bazı varlıkların konuştuğu, bazı nesnelerin bilinçli şekilde hareket ettiği anlatılır. Bu sadece mecaz mı yoksa insanlığın geleceğine dair güçlü bir işaret mi? Neml Suresi seksen ikinci ayet. O söz başlarına geldiği zaman yerden onlara bir dabbe çıkarırız. Bu dabbe onlara insanların ayetlerimize kesin bir şekilde inanmadıklarını söyler. Burada bahsedilen dabbe birçok İslam alimi tarafından mecaz değil, gerçekten yeryüzünden çıkacak bir varlık olarak yorumlanmıştır.